Allah'ın izniyle 28 Şubat zihniyetine bir daha asla fırsat vermeyeceğiz.
AK Parti Niğde Gençlik Kolları, postmodern darbe olarak bilinen 28 Şubat sürecinin 28. yılı dolayısıyla program düzenledi.
ويدرءون بالحسنة السيئة أولئك.
Programa Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, AK Parti Niğde İl Başkanı Mustafa Özdemir, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hacı Mehmet Eren, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Nurdan Özkul, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı İbrahim Göktuğ Giray, parti üyeleri ve çok sayıda davetli katılım gösterdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve protokol konuşmalarının ardından gösterilerle devam etti. Konferans ile programa katılan AK Parti Niğde Milletvekili Profesör Doktor Cevahir Uzkurt, 28 Şubat 1997'nin Türk milletinin egemenliğine sürülmüş kara bir leke olduğunu söyledi.
Birileri bunu 1000 yıl devam edecek bir süreç olduğunu söylemişti ama neyse ki Recep Tayyip Erdoğan gibi güçlü, milletini ve bu ülkenin demokrasisini düşünen bir lider çıktı ve bu ayıbı bu ülkenin üzerinden milletimizin desteğiyle kısa sürede kaldırdı.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Çünkü 28 Şubat'ı unutturmamak gerekiyor. O yüzden özellikle gençlere hatırlatmak gerekiyor, gençlere anlatmak gerekiyor daha doğrusu. Çünkü bugün gençlik kollarımızda hiçbir arkadaşımız, gencimiz o gün 28 Şubat'ta 1997'de, yani 28. yıl dönümündeyiz, neler yaşandığını hiç kimse hatırlamaz. Ben çok net hatırlıyorum, çok rahat hatırlıyorum. Ama o yüzden o günlere şahit olabildik. Gerçekten Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Başka cesur bir lider yapamaz bunu.
Ben de bu mağduriyeti yaşayan bir annenin evladı olarak sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Tabii ki biz birçok kardeşimiz o yaşlarda, o tarihte çok küçük yaşlardaydık. Ben de 7-8 yaşlarındaydım 28 Şubat'ın yaşandığı dönem içerisinde. Annem İmam Hatip mezunu olduğu için devlette bir meslek edinebilme imkanı maalesef bulamamış. Tabii ki bu vesayeti ve bu rejimi yıkıp yeni bir yüzyıl başlatan, aslında devrim niteliğinde işler yapıp tarihe imzasını vuran, bu yüzyıla imzasını vuran değerli Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan sayesinde İmam Hatiplerin artık devlette hak ettiği yere gelebileceği, en azından emeğinin karşılığını alabileceği işlerin olmasının önü açıldı.
Bugün burada milletimizin onuruna, inancına ve iradesine vurulmak istenen bir prangayı hatırlamak için toplandık. 28 Şubat yalnızca bir takvim yaprağı değil, milletimizin iradesine vurulmak istenen bir zincirin adıdır. Aynı zamanda biz gençler için bir ibret, bir uyanıştır.
O gün inanç özgürlüğüne prangalar vuruldu. O gün başörtülü kardeşlerimiz eğitim hakkından mahrum bırakıldı. O gün milletin seçtiği hükümet baskılarla devrildi. 28 Şubatçılar zannettiler ki korkutunca susacağız. Zannettiler ki yasak koyunca vazgeçeceğiz. 1000 yıl sürecek dediler ama bilmiyorlardı ki bu millet asla diz çökmezdi, çökmedi.